YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Ah oğlum baya baya gidiyor musun sen şimdi?
Amma yaptım be Zümrüt. Sanki askere gidiyor. Eğlenmeye gidiyor işte.
Abicim.
Kardeşime iyi bak.
Merak etme.
Habersiz bırakma abi.
Tamam.
Gidince haber ver, merak ederim.
Tamam.
Güle güle abi.
Ne o kıyafetler öyle düğüne gider gibi?
Düğüne gidiyoruz çünkü.
Ne?
Abimin düğünü var da yani sizin için de sakıncası yoksa.
Sakın duymamış olayım gelin. Daha kızımı yeni boşadı. Koştura koştura düğün yapacak ha? Ölümü çiğnersiniz oraya gitmek için. Asla böyle bir şeye izin vermem. Fes.
Aynı şeyi düşünüyor olabilir miyiz?
Kesinlikle. Daha önce yaptık. Yine yaparız. Hadi. Hadi gel.
Tamam. Yalnız düz insan olmuyor bizden. Hayır evlendik hala atraksiyon peşindeyiz ya.
Biz de böyle. Aksiyon bağımlılık yaptı. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim gayet iyiyim. Ya uzman olduk artık atlama konusunda. Ya Rüzgar nasıl olmuşum? Yani böyle düğün için falan uygun mu? Saçma sapan görünmüyorum değil mi?
Değil.
Ya çok mu kötü? Dur ben değiştireyim o zaman.
Saçmalama saçmalama gel. Sana gelinlik lazım.
Nasıl?
Sana gelinlik giydireceğim. Düğün yapacağım. Boynun bükük kalmayacak sevgilim. Söz veriyorum.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.